Dayıcım herkese selam aleyküm. 2 saattir bisiklet sürüyorum. Spor, mipor bayağı güzel. Şimdi bisikletle gidiyordum da yolda bundan gördüm. Bunun ismi bukalemun. İsmini bilmiyorum. Şimdi bunu kenara çekeyim. Böyle yol kenarlarında çok böyle hayvanlar oluyor, ölüyor kanka. Gel kanka. Bilmiyorum ismi. Porsuk olabilir. Porsuk ne alaka amına koyayım. Bizim hanım da oradan geliyor dayı. Bizim hanım nerede? Abi bu bizim hanım. Dayı evden çıkmaya bir saat spor salonuna gittik. Bisiklet. Arabayla 10 dakika. Spor yaptık 45 dakika. Şimdi bisikletle geri döndük. 5 dakika kaldı yol. Anam ağladı. Her şey yolunda. Akşama da bir Amazon Flex yaparız. Yapıştır. Can sağlığıyla, kal sağlıcakla. Görüşmek üzere.